Merhaba. Evet. Bugün bir kez daha izin günüm ve evde ilaçlama işini yaptım. Ee, ne kadar işe yarayacak göreceğiz. Ama ben üzerime düşen görevi yaptım. Evde ilaçlama işini hallettim. Umarım tümden böceklerden kurtulmuşuzdur. Yeni gelecek böceklere ben razıyım. Bunlar genelde. Ee, oğlum, ne oldu? Sana mama veriyorum, yemiyorsun senden. Ben sabah mama verdim, yemedin. Ne yapacağız? Şimdi mama verdim, gene yemedim. Birazdan çıkıp alışverişimi yapmam gerekiyor. Yam yama sosis alacağım. Şeyi yemiyor. Ciğeri yemiyor. Buna güzelce sosis doğrayıp şey yapmam gerekiyor. Kendime süt alacağım. Yam yam süt yemediğine, içmediğine göre. Sütü kendimize alacağız artık ve e, müsli yapacağım. Bir süre müsliyle beslenmek istiyorum. Bu arada bonsai ne durumda diye kontrol ediyorum. Bonsai kışı atlatabilecek mi, atlatamayacak mı pek emin değilim. Tüm yaprakları döküldü. Suluyorum.
Bir iki hafta içerisinde yeniden canlandı, canlandı, canlanamadı. Bonsai'den umudu keseceğiz. Ama <clears throat> şu ana kadar hayat belirtisi vardı. Umarım canlanır. Evet. Ah, saat dört olmuş. Yaklaşık e, kahvemi içip yarım saat, bir saat sonra çıkıp alışverişimi yapacağım. Bugünü de bu şekilde kapatmış olacağız. İlaçlama faslı önemliydi. Bunu da aradan çıkarmış olduk. Şimdi, şimdi geriye fazlalık olan eşyaların dışarı çıkarılması kaldı. Atılması kaldı. Ee, bunu da pazar günü yaparım diye umuyorum. Pazar günü bu sorunu hallederiz. Haftaya bizimkiler taşınacak. Haftaya sorun tümden hallolmuş olmalı. Geldiklerinde tereddüt yaşamadan evi yerleştirebilmeliyiz. Şimdi dip odada, dip odada bir elbise dolabı var. Onun sökülüp dışarı atılması gerekiyor. Bunu yaparım. Bu dolabı küçük odaya, kızımın odasına alacağım. Bunu da yaparım. Belki bu akşam yaparım bunu. Bu büyük bir sorun değil. Dolabı sökme işi de bu akşam hallolabilir. Sonra koltuklar vesaireler sökülüp dışarı atılacak. Bunları da bugün halledebilirim bir ihtimal. Bugün olmasa yarın sabahtan. Ama en geç pazar günü bu sorun tümden ortadan kalkmış olmalı. Pazar günü evi iyice boşaltmam gerekiyor. Pazar gününe kadar zamanım var. Kediler için <coughs> kuru mama aldım. <coughs> Yiyip yemeyeceklerinden emin değilim. Öğlen önlerine koydum. Ne kadar yediler, ne kadar beğendiler bunu bilemiyorum. Tabii yaş mamaya, ciğere alıştılar. Ciğeri bile şey yaparak, tiksinerek yemeye başladılar ki yeni bir mamaya alışmaları zaman alıyor. Bunu da göreceğiz. Yamyam'ın iki gündür bir şey yememesi canımı sıkıyor. Ona verdiğim sosisleri önce büyük bir iştahla yiyordu. Şimdi Nazlanıyor. Yeniden sosis almak için birazdan dışarı çıktığımda durum ne olacak bunu göreceğiz. Umarım yer, belki daha küçük parçalara ayırmam gerekiyor. Biraz iri geliyor olabilir. Bunu deneyeceğim. Daha küçük parçalara ayır-, ayırdığımda durum ne olur? Bunu gözleyeceğiz. Onu hayatta tutabilmemiz gerekiyor. Bütün kışı uğraşarak geçirdik. Şimdi az bir zaman kaldı. Bu zaman diliminde sorunu çözmeliyiz. Evet. En zor günleri atlattı yamyam. Bu arada ilaçlamadan önce Yongrada'yı ve diğer kedileri dışarı çıkarmıştım. Ense bir ara geldi, şöyle bir dolandı. Yongrada hiç ortalıkta görünmüyor. Neferkiki görünmüyor. Onlar da birazdan çıkar gelir diye umut ediyorum. Yongrada'nın da bademcikleri şiş. Dolayısıyla fazla bir şey yiyemiyor. Bu can sıkıcı. Can sıkıcı süt onun içinde elzem olacak. Bugünlük burada bırakacağım. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.